Evet, The Sacrifice bölümüyle takımla beraber tekrardan başladık.
Bakayım.
Gayfex'le G F X mi? Gayfex mi senin nickinden? <laughs> Gay, Gayfex, Gay, Gay, L G B T.
Gay kanka. Gay, gay flex.
<laughs> Gayfex'le Emre, Luxuria ile Mertcan, diğer arkadaşı ben de tanımıyorum.
Lubunyalar olarak.
Aynen öyle.
<laughs> Ne diyor?
Evet.
Lubunya'nın diğeri neydi abi? Sen
Hatırlamıyorum vallahi ya. <laughs> Emre kollarını açmış.
Military jail, train ride, and now
<laughs> Çok iyi.
O hep öyle ya. Emre'de bir sıkıntı var abi.
back to walking?
Böyle İsa gibi
Aynen.
That'll do you good, son.
dolaşıyor bazen.
I'm trying, Bill.
Silahlar nerede abi?
I'm trying.
Silahlar aşağıda.
Right, right. Evet.
Gelin abi. Canlarınızı da şuradan alın.
Neyse. Pompalıyla başlayalım ya.
First aid kit.
O pompalı çok işlevsiz abi, tavsiye etmem.
Aynen, o çok kötü o ya.
Harbi mi?
Aynen.
Yerini aldım o zaman.
Ya denk gelirse vuruyor da işte çekiyor ya sürekli o.
Evet. Gelin abi.
Nereden, aşağıdan mı gidiyoruz, yukarıdan mı?
Aa, buradan gidelim ya.
Geliyorum.
Tamam.
Reloading.
Oğlum. Şöyle şey.
They're grabbing a pipe bomb. Reloading.
Patlattım burayı.
Gelin hocam, gelin.
Reloading.
Arkadan gelen oluyor mu? Lan biri çekti lan.
Oy oy oy. Aşağı indim, Mertcan'ı indirdiler.
Jockey.
Gelin abi.
Hadi devam.
This is why the harbor's closed. There's a boat.
Buradan.
Bir şey var. Ya, canımı elliye indim.
Mertcan sen mi gidiyorsun önden lan?
Evet.
Çok hızlı gidiyorsun ha. Dikkat. İndirirler bak orada seni.
Rahatta kal. Arkadaşlarım bana kurşun sıkmasa beni kimse indiremez.
<laughs>
Reloading. Reloading.
Oğlum canınız çok düştü lan.
Got a weapon here.
Bot öldü lan.
Lan lan.
Hold still, old.
Kim düştü?
Don't worry.
Ben kaldırıyorum onu.
How you feeling?
Kaldır kaldır. Ben
Oğlum siz niye bu kadar hemen düştünüz lan canlarınız?
Time? Let me get you. Come on up.
I owe you.
I told you I'd take care of hey, no problem.
bayağı geldiler gibi gelmediler mi? Bana mı yanlış? Bilmiyorum. Nanay.
Gelin abi.
Ben bir eğit basıyorum abi.
Bas bas. Senin canın sıfır bildiğin.
Ben de basmadım.
Hunter!
Ha, Hunter'ı havada vurdum. Ateşe düştü. Öldü orada salak.
Oh, Francis! Oh.
Lan Boomer kustu kafama. Yaktım orayı.
Oo, bir yerde kaldım. Bir ekoyu da yaktın amına koyayım.
Ha.
Reloading.
Luxuria Mikerio'yu öldürdü diyor.
Ay ciddi olamazsın ya.
<laughs> Sıkıntı yok.
Bana mı?
Weapon over... Uh, Lewis.
Lewis!
Louis geberdi. Yapacak bir şey yok. Gelin abi gelin. Çocuğu kurtarırız.
A hunter's around.
Lan tükürükçü. Dikkat et.
Öldürdüm onu.
Evet abi buradan gidiyoruz.
Weapons here.
Aa, baltayı alırım abi.
Gelin gelin.
Oradan mı? Tersten mi?
Me ha, mermi doldurun. Şimdi tank gelecek. Kapıda tank var.
God damn it, watch your fire!
Grenades here!
Boomer kısmı buldum.
Aynen bende de var. Aa, ben cam basacağım.
Sen bas kanka.
Cover me.
Şimdi tankı çağıracağız. Hadi bakalım. Hazır.
Yüksek bir yere çıkayım abi bir saniye. Siper alabileceğim. Tamam. Çağır gelsin.
Tankın üstüne bu arada şey atacağım. Dur şu pipe bomb burada yuvarlana yuvarlana gidiyor. Şu tarafa doğru yuvarlansın.
I'd rather have a grenade, but this will do.
Hazırlanın.
Get ready. I'm opening the door.
Hop. Geldi.
Oley.
Grenades here. Fire in the hole. Grenade!
Oy tek attı lan.
Bana da tek attı lan. Oğlum bu ölmüyor lan.
Lan sıkıştık mı burada? Lan geliyormuş.
Öldüm lan, öldüm lan, öldüm lan. Lan yardım edin lan, yardım edin. Lan yardım edin lan.
Oğlum bu ne?
Lan yardım edin.
Lan düş artık düş.
Öldü gavat.
Lan yardım edin lan.
Kanka bir yere bir pipe bomb at. Pipe bomb at.
Yok ki. Koruyabilir misin beni? Ben de düştüm.
I thought you were hosed for sure.
Lan ikiniz de düştünüz mü?
Back.
He kaldır kaldır.
Thanks. Thanks.
Kaldırdım ben koru.
Ben kaldırıyorum onu. Çabuk ol abi.
I don't feel so.
Şurada bir tane pipe bomb var ama ben onu attım galiba.
Koruyorum ki.
Thanks a lot.
It's okay.
This old body.
Abi.
Bastım canı kendime ama sadece şey bastım. Ee, ne denir o?
Bende hiçbir şey yok ha.
Grenades here.
Canım çok az.
Bende de hiçbir şey yok. Hemen şuradan gidelim.
Benim
Bu ne lan? Emre ne biçim gidiyorsun sen çarpılmış gibi. <laughs>
Oğlum ben söyleyeyim. Canlar sıfırlarda.
Hayatımız kaydı bakalım.
Boomer.
Patladı. Evet.
I feel like hell.
Hazırlanın.
I feel like
Kapıyı açıyorum.
Gideceğiz. Buradan çıkamayacağız muhtemelen de.
Bana da öyle.
Allah çok kötü ya.
Düştüm.
I can help you out.
Kaldır, ben koruyorum seni.
You're in bad shape.
Aldım aldım ben onu.
If we don't find you some first aid, you're not going to survive another hit.
Ölmek üzere.
Arkanda.
Lan. Buradan da mı geliyor?
Just the two of us now.
Lan ne oldu? Öldü lan.
Hayır, ben öldüm tamam.
<laughs> Lan ne oldu? Niye gittin oğlum direkt?
Oğlum canımız bitiyor çünkü canımız şu anda. Gel gel gel.
Neye gitti?
Aha geçmiş olsun.
Aha ben de gittim ama.
Çok az.
Bende de dokuz can kaldı. Ben de ölüyorum şimdi. Oğlum bu bölüm niye bu kadar zor?
Yok keyifli abi, güzel. Tamam. Gel.
Oha bitti lan. Oğlum geçemedik lan bildi.
Şöyle yapalım mı?
Aa,
Botlara karşı zombi olalım mı?
Oluyor bazen.
zombi mi?
Aynen.
Bu bölümü, bu bölümü bence geçmeden abi bir şey yapmayalım. Bir namusumuzu temizleyelim.
Aynen ben bu tavuklara kuruldum abi.
Tamam abi. Bu bölümü geçmeye çalışalım o zaman.
We gotta be getting close to the Gulf. I can almost smell the salt water.
Zor mu yaptın sen şeyi?
Yo kolay aslında ama ne bileyim.
I think those are Bill's tears. I'll give you something to cry about, Francis.
Çok çabuk öldük ya. Bizim bot çabuk öldü ya.
Aha bak bu pompalı güzel ha.
Güzel olan.
Bu pompalı iyidir. Da benim sıcaktan var ya üstümden aşağı böyle benim şeyler akıyor.
Aa bu iyiymiş lan. Daha deminkinden sandım ben. Çekmelinden sandım.
Sular akıyor. Evet. Silahı da çiftledim. Hadi bakalım gidelim. Burho moment mi ne? Brah, ha bro, bra momentmiş lan hadi.
Ruh mu?
Tamam.
Phil, come on, Phil!
Seni korudum. Ne oldu lan?
Extra sidearm.
Lan Mertcan.
Buyur canım.
Arkada biri ölüyor. Ha Emre?
Kim ölüyor lan? Nasıl ölüyor abi?
Ha, ha tamam.
Geldim geldim. Lan nasıl oluyor oğlum, buradayım ben.
Ölüyorsun zannettim. Hani böyle şey bunda yukarıdan aşağı asılarak kalıyor yani. Öyle zannettim Emre'yi uzaktan.
<laughs>
Beyler burada fazla.
Hadi şu oyunu ciddiye alın beyler artık.
Oğlum. Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum sizin canlara ne oldu oğlum sizin?
Lan biz birbirimize ateş ettiğimiz zaman çok fazla canımız gidiyor.
I need some hell? This isn't it for you yet, man. Come
Öyle böyle değil.
Aa.
Şu an yirmi iki canım var lan.
on, up and at 'em. We gotta keep moving.
Thanks. I owe you one.
Anything for you, Lewis.
Benim de otuz dört.
Christ, there's a boomer.
Oğlum biz burayı geçemeyiz bu şekilde.
Healing! Cover me!
Çok zor olur bu. Adam osursa canım yirmi ikiye düşüyor. Şuna bak.
Cover me!
Aga Friendly Fire'a dikkat edeceğiz o zaman, yapacak bir şey yok ya.
Aynen. Friendly Fire var.
Abi karambolde alarmlı bomba diyor.
O da kapatılmıyor ki. Aynen boş ver giriyor ya. Zaten öleceğiz anasını satayım.
Tamam.
Weapons over here!
No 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 no.
Who's shooting?
A K var.
A K alırım.
This is why the harbor's closed.
Nerede?
Orada masada masada.
Bunch of guns over here!
Oo süper oldu bu. Daha demin almamıştım abi. Çok değiştirdi.
Lan. Abi ya hızlıyı da gidiyor.
Reloading! Reloading!
Geliyorlar. Oy.
Abi Rusya şöyle eşeğin çocuğu üzerime ya.
Lan ne çabuk düştünüz.
Öldüm lan ben.
Oo.
Biri çeksin lan beni.
Allah lan sen çekerken ben de düştüm.
<laughs>
Bu ne oğlum? <laughs> Taklaya geldik.
Lan vurmayın lan vurmayın.
Oğlum ya.
Şu an neredesin? Kurtar bizi.
Geliyorum geliyorum. Lan oğlum nasıl becerdiniz bunu ya?
Aa.
Knock it off, Boomer!
Uzaktan çekin bak, uzaktan çekin, aşağı düşeceksiniz yoksa.
Let's get you up on your feet.
<laughs> Oradan düşecek bak şimdi.
I got you, man. Grab my hand and we're gonna get you back on solid ground.
Oğlum herifi kaldırırken aşağı düştüm ya.
Aa,
Thanks a lot. Hold on.
Sure.
Neyse tamam, canımız yüksekmiş Allah'tan.
çok iyiydi ya.
Aha, yanıcı cephane.
Look over here.
Gel abi, yanıcı cephaneyi alın.
Alırım.
Hold up. Yeah.
Adrenalin alalım ya.
Nice diye bağırıyor. <laughs> Burada ne var? Balta var.
Ben yavaşladım. Can gitti.
Yavaş, yapacak bir şey yok ona.
Hava yorgun.
Lan ne oluyor ha?
Oğlum bunlar <laughs> güdümlü bir şey gibi geliyor lavuk ya.
Lan dur artık.
Weapon over here, Francis.
Hı.
Lan elli tane mermi yedik.
Does it have a sale?
Allah!
Ne var?
Boomer var. Tükürükçü o. Patlattım.
Every damn thing hurts.
Versin.
Lan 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 ananı avradını.
Watch out!
Lan!
Help, please!
Çocukcağıza yardım edin.
How you doing?
Kaldırıyorum Mertcan'a.
Uh, Francis, you do know what a
<laughs> Çarpılmış.
That don't
sailboat looks like, right?
Emre çarpılmış.
look bad.
Thanks, Bill.
<laughs> Ben niye öyle görünüyorum lan?
<laughs> Emre'nin duruşa bak. Oğlum bu ne lan, şu tipine bak.
Smoker. And it's close.
Ne bileyim, sende bir şeyler olmuş herhalde, şey skinden herhalde. Lan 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 boomer.
Konunun adamın sikiyle ne alakası var?
Lan lan.
He's dead.
<laughs> Adamın geliyor.
<laughs>
<laughs> Adamın skiyle ne alakası var ya ya. <laughs> Gelin abi gelin.
Abi benim canım az.
Buraya gelin, buraya buraya beni görün.
Geliyorum da gelemem gibi.
Damn it, down!
Aha Emre'yi
Lan ben nasıl düştüm lan ben?
ne
Herkes birer birer.
You're not through yet, kid.
bileyim ya.
Get up and let's go.
Kalk lan.
Oğlum çok çabuk düşüyor.
These shitheads ain't gonna kill themselves.
Ben de düştüm.
Yeah. No shame, kid. I would have pissed.
Tam yine düşürdü şerefsizin çocuğu ya.
Lan.
Bu <laughs> botla yan yana yatıyoruz ama.
Kaldırıyorum.
Sure thing, kid.
Guys, I don't think I'm...
I can help you back on your feet, but it's temporary.
Don't worry, don't worry, I can
<laughs> Oğlum bize can lazım ya.
If we don't find you some first aid,
help you.
Evet.
But we need to find you some first
you're not gonna
Can
Kaldırdık abi.
survive another hit.
olmadan.
You go down like this again, that's it.
Canlarımız niye bu kadar hızlı gidiyor bilmiyorum.
Ammo here!
Ya şey, vuruş şeyi çok fazla. Acayip fazla. Lan açma hemen lan.
Oo ekran
A tank, man?
Açıyor salak ya.
Why am I always opening these things?
Açma dur.
ekran siyah oldu. Kim o Brahmo'mun?
Oh, God.
Bot mu lan o?
Ha o, o bot değil lan, normal adam.
I'm gonna die.
Yayın özeli nereye açıyorum böyle bir
I'll open this.
Beyler yarrağı yedik. Ben
Oha! Ağzıma vurdu herif. Oha ya.
Bir tane daha tank var.
Ananı arvadını. Kafama kaya fırlattı lan lavuk. <laughs>
Öldük oğlum, öldük.
Ah kaçamadım ya.
Her şu anda vurdu kafadan.
Ayaklar hızlı olsaydı kaçardım oradan.
Oğlum beni bir görmeniz lazımdı. Charger beni aldı, yere vurdu. Ondan sonra üstüme yumruk attı şey tank. Ardından tam yere düşerken tükürükçü altıma tükürdü. Öldüm orada. <laughs>
<chuckles>
Ya bu bölüm abi böyle sarmıyor. Ölmü ölüyoruz ya.
All right, let's move. No stragglers.
Abi çok hızlı gidiyor ki canımız yani.
Abi as
Yeah, or Bill will
Ya
Zor yapmışım ha.
Böyle sarıyor diye.
abi biz normal yapalım bu işi.
Zorda mı şu an?